Selam arkadaşlar. Kaç gündür video göndermiyorum çünkü biz tatildeydik. Okulda da tatildeydik. O yüzden geç video gönderdim. Şimdi başlayalım. Evet hanım. Evet Ecrin hanım. Oldu mu Seyran? Oldu oldu. Kıyafetini giydirdik, makyajını yaptırdık. Hazır. Evet anne, çantanı unuttum bu arada. Ver tatlım. Teşekkürler. Yusuf'cum tut. Ver. Ay, telefonda ne kadar iyiymiş. Neyse. Bu arada <coughs> hastayım, öksürmelerimi duyabilirsiniz. Ay. Gel bakalım seni parka götüreyim. Arabaya binelim. Arkadaşlar bu arada krem olmadığını düşünüyorum. Ya araba niye çağırmıyoruz? Neyse. Böyle direkt ben gidelim. Park neresiydi? Park var mıydı? Yukarıda. Neyse restoranta gidelim. En büyük restoranta. Birinci kata inelim. Dur. Giriş alanı neresi? Saçmalama ya. Tamam. Veya konfor işte gibi bir şey. Makyaj falan yok mu? Olsaydı alırdım. Bu ne? Ha. Aa, çok tatlı, alabilirim. Lan versene.
Yok. Hı, tamam. Alırım ben. Şunu da alacağım. İşte bu. İstediğim. Şu kıyafetlere bakın. Ya. Hı. Evet hayatım, geldim. Arkadaşlar, rujlarımızı nasıl silebiliyoruz söyleyebilir misiniz? Ben silemiyorum. Anne anne baksana şunlar çok tatlı. Yok, bunlar güzel değil. Ben bunları almayı istiyorum. Al tatlıma. Oley. Abla poşet. Poşet mi? Dur bir dakika bir bakayım. Poşet var mı? Bilmiyorum. Poşet. Üf, poşet yok ya. Yok canım, poşet yok. Tamam o zaman biz de kendi poşetimize koyacağız ki getirmişiz. Hı hı. Aa aşkım bak pijama. Aynen. Ben muzlu olan ben. <laughs> Okey tamam. Pantolon yok mu? Pijamanın altına giyecek. Yok galiba. Ay bu ne be? Bu ne? Şurada bir şey buldum. Bu ne? Ne oldu? Anlaşılmıyor ki. Neyse altına başka bir pantolon var. Anne dur. Baksana şuna. Hıyarla, ay pardon. Salatalıkla avokado. Avokado değil canım. Avokado. <gasps> Makyaj. Alın alın. Şunu da ben alayım. Evet kızım gel. İstediklerimizi alalım. Hı? Buyurun, fırça da var. Yok, fırçaya gerek yok. Bizim 10 tane var evde. <coughs> Ay ben de aynadan almaya çalışıyorum. Şöyle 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 şöyle. Ay kahverengi tonunda olanları aldım. Anne ben bunu ile bunu beğendim. Tamam şunu da alalım. Yeterli de. 4 tane yeter. Ay bizim makyaj kutumuz da olacak eminim. Hı. Farların hepsini dolduracağım çünkü benim hiçbir farım tatlı değil. Mavi olan far var bende, hiç güzel değil. Pembeleri kesinlikle alıyorum çünkü pembeler çok. Bu ne? Kaş boyayıcı mı? Iy. Iy, baba, ıy. Lan bu benim kaşımı silmiyor. Neyse ben kendime kaş yapayım. Ay ne yaptım lan ben? He. Tam iyi yapmışım. Kaşımın hali ne böyle? Bu. Heh. Okey, tamam. Ay. Tamam. Sildim artık. Makyajımı ne yapacağım? Bunlar çöp mü? Ay alalım. Bizim evde çok fazla çöp yok zaten. Ben çıkartayım diye. Burası makyaj alanı. Ben bir kere girmiştim. Çok kötüydü. Zar zor çıkarttım bu arada. Tamam şuradan çok kıyam almayalım. Gel geçelim. Anne, Alan. <laughs> Tamam kızım gel bak, zaten yukarıdan kayabiliyormuşuz. Gel bakalım. Alalım seni. <coughs> Ha, kartı telefon. Ha, ben hiçbir şey istemiyorum. <gasps> Saç, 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 saç. Başka yok mu? Zaten ben de bu erkeğin saçımdan bu olsun. Ay ben sarı renk istemiyorum. Aa. Nasıl? No, saç böyle mi kaldı?
Ay başka da erkek saçı yok. Üf, neyse kaldı bu artık şöyle. Bir şey olmaz, sarışın kalsın. Bu kalsın. Bu nasıl? Sizin da silemiyoruz neyse. Aa, anne bak ben bunu takmak istiyorum. Tamam. Ver bunu ben takacağım. Lan. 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 Dur. Nerede o diğeri? Toka mı? Ben bilmiyorum. Ha, sen tak. Dur lan ben bir karakterin eline vereyim. Hı. Hizmetçimizin şöyle eline verelim. Seni de alalım şöyle senin eline de. Hı. Kalmadı ki vereyim. Ay. Hı. Bu kalsın be. Ben niye buradayım? Hey kızım gel üst kata çıkalım. Oyey. Buradan mı çıkalım? Ay orası neresi? He çıkışmış. Kızım ikinci kata bas. Ay. Of. Hı, bak. Burada da var. Hı. Yok anne gideyim ya burada. Çok kötü şeyler var. Ha, telefon telefon telefon. Hı. Motor saat. Ben bir telefon almak istiyorum. Aha aha aha. Kamera yok mu? Kamera alayım kendime. Buradan bineyim. Aa, düşüyorum. Bu ne be?
Dakika şuraya telefon koyabiliyor muyuz? Lan niye? Koyamıyoruz. Neyse. Ben bunu alayım galiba. Alayım. Alayım mı? Alayım alayım. Almayayım mı? Yo alayım. Almayayım. Yo alayım. Mor kulaklık alayım. Yeşil kulaklık alayım. Lan. Niye çıkmıyor? Niye çıkmıyor? Hı. Almayayım ya. Vazgeçtim. Dur bu sefer ben basayım. Ay tamam. Bu arada aile bu. Söylemiş miydim, söylememiş miydim hatırlamıyorum. Ay bu ne be? Gidelim bence. Oha kaldı böyle. Hey. Lan dur. Kaybettim. Aa buradaymış.
Tamam hadi artık eve gidelim. Şunu yerleştireyim.